Sabahları alarmı ertelersek kalp krizi geçirir miyiz? Garip ama evet geçirirmişiz. Sabahları uyanmak için birden fazla alarm kuruyorsanız bu alarmlar sizi sabah stresine sokuyorlar. Hadi ona tamam alışığız ama bir yandan da kilo alımınızı, kalp ve damar hastalıklarına yakalanmanızı tetikliyorlar. Genellikle alarm sistemlerinde yaygın olarak kullanılan bir terim olan snooze, alarmı ertelemeyi anlatıyor. Snooze butonu kullanımı sonucu çalan her alarmın vücudunuzda üretilen birincil stres hormonu olan kortizolün salınımını uyardığını söyleyen uzmanlar, kortizol sizi uyanık tutar ve kan dolaşımınızdaki şeker miktarını arttırır. Ayrıca kortizol seviyesinin yükselmesi yağ depolama hormonu olan insülinin artmasına sebep olur. Kortizol bazen stres hormonu olarak da biliniyor ancak vücutta çok daha karmaşık bir rol oynuyor. Yataktan çıkmak için birden fazla alarm kuran kişiler aynı zamanda kendilerini hasta etmeyi de göze almış demektir. Böyle bir durum aslında uyku ataletine, artan uyuşukluğa, yorgunluğa, ruh hali değişimlerine sebep olur değerlendirmesini yapıyorlar. Siz en iyisi erken uyuyun, uykunuzu alın, alarm falan da ertelemeyin.